Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Alperen de yanımda. Bugün ne oynayacağız Alperen?
Adı nedir? Resident Evil Garantons 2 oynayacağız.
Evet, Resident Evil 2 oynayacağız. Alperen geldi yanıma bugün. Değil mi Alperen?
Evet.
Ne oluyor? English or Spanish. Başlayalım hemen Alperen. Acaba ne olacak?
Öleceğiz. <laughs> Oturalım.
Aynen. Yes mi diyelim? Yes diyelim. No diyelim. Alperen'i dövelim. Alperen!
<laughs> Başla.
Başlıyor. Normal.
Normal bence.
Aynen. Survivor olsaydı. Arkadaşlar susun. Geliyor adam. Ah, ne oluyor? Ah, hikayeyi anlatıyor.
Bence buraları geçelim.
Niye?
Varsa. Hemen oyuna başlayalım değil mi? Hayır.
Deprem olmuş. Geçtim. Ay başlayacağız Alperen.
Altıma ediyorum.
Başlıyor. Loading. Geliyor.
Aha bismillah.
Alperen. Zindandayız.
Ana kim atmış lan?
Kolumuza bir şey bağlamışlar.
Kesin cihaz. Patlayan cihaz.
Evet.
Kim açtı onu?
Kendisi açıldı.
Ah,
Bana geldi kontrol. Ben de şu an. Nereye gideyim?
R kamera. R'ye bas bir.
Bastım.
Kamera varmış R'de.
R koşma. Yo. Alperen.
Kötü sesler geliyor.
Arkadaş. Konuşuyor.
X'le.
Gel.
Orada biri var. Bunu kurtaralım.
Çık hadi. Gel. Gel. Ya hadi çıkart, kamera izliyor. Daha ne bekliyorsun? Hadi hadi. Ha, elimizdeki cihazı açtı.
Evet.
Koş. Sus sus. Sus.
Hadi.
Ya, takip et bizi.
Allah belanı. Açıl.
Açtık, burada bir şey var. Aa, çok korkutucu.
Alperen. Zıplayacağız. Ah.
Zıplama nereden abi?
Alperen, ne oluyor?
Kesin düşeceğiz var ya.
Değil mi Sultan? Düşmedik.
Ay. <laughs>
Alperen.
Çok gerilim.
Çıksak mı buraya ama giremiyoruz. Mecbur çıkacağız.
Orada bir şey olması lazım.
Hii, Kan.
Kan var.
Alperen kan var. Ay! Bizim arkadaşmış. Lan arkadaş seni döverim.
Burada bir şey yok.
Alperen nereye gidebiliriz kanka?
Burası nereye? Bence düz ilerle. Arkanda düz ilerle.
Kan yerine mi?
Evet, oradan geç düz.
Aa bak orada bir yer olması lazım.
Bir şey var mı? Burada bir şey var. Galiba yok.
Yok, burası kapalı. Öbür taraf.
Belki bir şey vardı.
Bir tane daha yok.
Burada da bir şey yok.
Bıçak! Aha bıçak!
Bıçak.
Aldık bıçağı.
Bıçak da güzelmiş ha.
O da el fenerini aldı.
Kılıç değil mi?
Yanındaki kızı bıçakla el fenerini çal.
Bu çok iyi. Ne?
R1 ile vuruluyor. Gel ve buraya.
Bu bir şey olmuyor ki ona.
Ona vurulmuyor. Gelin gidelim. Alperen vallahi çok korkuyorum.
Ben de.
Ay! Ne bağırıyorsunuz lan, korktum.
Ceset. Gir.
Oha!
Çok güzel. Burada bir notu okusanıza.
Konları görüyor musun?
Buraya not var da okuyamayız bunu için.
İngilizce çünkü.
Lan ne olabilir?
Burada bir şey olmaz.
Bence çıkalım buradan. Budur.
Lan notu gösterdi sadece buradan.
Evet.
Ha. Gel kanka la ışığı götür.
Burayı açtık.
Allah.
Ses duruyor.
Gelirse vuracağız.
Geçtik mi? Hı? Kadın çok güçlü.
Öyle. L3. Allah belanı senin.
Sesler çok geliyor.
Gideceğiz.
Ha, nereden gideceğiz? L ile.
Heh, oraya bas.
L ile.
L'ye basıyor. Ha böyle.
Basmaya devam et.
Yo.
Hı hı.
Ha tamam.
İttirdik. Gücümüz çok iyi.
Titriyor mu?
Ay! Git lan! Git!
Vur vur vur.
Git!
Ben atıcı. Aa, R1'e bas. R1'e bas.
L1 L1. İşte R1 bastım.
Ah.
Allah.
Bu arada çok korktum. Bir anda geldi.
Bir şey, bizimkinde bir şey var mı?
Bizim adamda mı? Şey kadında mı?
Evet.
Bizim kadında yok bir şey.
Bir daha gelirse.
Hep biz yapıyoruz. Bu yanımızdaki ne işe yarıyorlar?
Evet.
Boşuna çıkartmışız ki onu.
Bence de.
Tut el fenerini bari bir işe yara.
Su yandan geçti.
Geçemeyiz ki.
O yandan nasıl geçsin? Düşer. Bak. Ha tamam.
Hani bir yana girin. Burada bir şey olmasına. Aa, orada.
Saldır.
Kokuyor burası. Kaçtı bizden.
Hemen kokmaya başladı.
Bura oyununda kokuyor değil mi orası? Oyunda koktu.
Evet.
Kanka gel la. Çiçek aldık bir tane.
Çiçeği ne yapacağız ki?
Yedik.
Çiçek yenir mi?
Niye yemez?
Orada. El fenerini tutsana.
Ha gel.
Ha, gel şuraya gel. İyi tutamıyorum ki. Orada.
Düştü.
Ben tutayım daha iyi.
Yavaş yavaş.
Bu oyun iki kişilik oynanıyor mu?
Evet. Gel diyorum şuraya. Hadi.
Ama
Ama bu çok yavaş yürüyor.
İkisi mi yaşıyor?
animasyonlar çok güzel.
Evet.
Benim sevdiğim çok güçlü. Orada kaldı. Evet. Orada.
Bu kim?
Bu kim?
Avradını senin.
Ne oldu lan? Ne oldu?
Alperen. Bir şey oldu.
Ne oldu?
Kilitli diyor.
Orada bir şey var o zaman. E burada ne yapacağız?
Aa. Buraya ineceğiz galiba. Buraya iniyoruz Alperen.
Çünkü burada işimiz bitti.
Orada daha işimiz var. Anahtar lazım oraya. Alperen. Ay!
Aa, anahtarı aldık.
O adama bir şey yapacak bizi.
Yardım ediyor. Düştü.
Aşağı inmemiz lazım.
Hadi gidin. Kontrol edelim.
Biz buraya girmeyelim, çık. Çık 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 çık.
Orada ne vardı abi?
Aşağı inek. Aşağıda inilmiyor, mecbur gireceğiz.
Orada bir şey var.
Evet.
Hı. Selamımız okunacak yakında.
Ya.
Burası çok korkunç bence.
Başka korku oyunu yok mu? Başka korku oyunu var mı?
Alperen. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. Part 2 gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın.